Çizgi Molası'na hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Onur. Koca bir 2025 yılını geride bıraktık. Ve bu sene içerisinde ben bir senenin özetini çıkarmak istedim. Koleksiyonuma kattığım çizgi romanlar hangileriydi? Ve buradan size tavsiyelerimi vermek istedim. Bu videonun konusu böyle olacak. 2026'da da en iyi dileklerinizin gerçekleşmesini diliyorum. Ve bu sene içerisinde Çizgi Molası kanalında büyütmeyi umuyorum. Bu konuda destek olmak isterseniz aşağıdaki abone ol ve beğen tuşlarına tıklayabilirsiniz. Çizgi romanlara geçmeden önce koyduğum bazı kuralları belirteyim. Listeyi daha kısa tutmak adına özellikle ve biraz daha benim ilgi alanım olduğu için American Comics tarzı, yani Marvel, DC ve Image Comics çizgi romanlarından daha çok bahsedeceğiz. Manga, Avrupa, bağımsız tarzı çizgi romanları eleyerek bu videoya dahil etmedim. Aynı zamanda bu sene içerisinde devam cildi çıkmış ama daha önce senelerde ilk cildi basılan eski serileri de listeye dahil etmedim. Aynı şekilde fasikül ya da omnibus formatında basılan çizgi romanları da eledim listeden. Tabii tek tük istisnalar çıkabilir, unuttuklarım olabilir ama genel olarak bu şekilde ilerleyeceğiz. Öncelikle koleksiyonuma eklediğim ciltleri, sonrasında bu sene çıkanıma ekleyemediğim ciltleri de kısaca listeleyeceğim size. En sonunda tavsiyelerimi ileteceğim. Ve hadi başlayalım. Ocak 2025 olarak başladığımızda X-Men Tanrı Sever İnsan Öldürür çizgi romanı çıkmıştı. Ben bu çizgi romanı okudum arkadaşlar, ancak elimde omnibus formatında olduğu için elimde Türkçesi yok. Önemli bir öyküdür X-Men için. İlk grafik romandır X-Men'in. Tavsiye ediyorum. Koleksiyonuma eklediklerimden Wolverine İç Savaş. Bu da bir İç Savaş'ın bir tie-in cildi aslında. Bunu da İç Savaş'ı tekrar okuduğumda üzerinden bir geçmek istiyorum ve sevdiğim bir eventtir İç Savaş. Şubat ayında çıkan Batman Catwoman. Bu sert kapak olarak da çıkmıştı. Tom King'in bir eseri ve DC Black Label olarak geçiyor. Kalın bir cilt. Henüz okumadım. Tom King'in Batman biraz daha okuduktan sonra başlayacağım buna da. Mart 2025'e geldiğimizde de Arka Bahçe'nin bastığı Doktor Doom. Tek atımlık okunabilecek bir kötü adam çizgi romanı aslında bu. Spider-Man Hayat Hikayesi. Elimde görmüş olduğunuz sert kapak versiyonu. Presstij Yayın Evlerinden varyant kapağını görmüş olduğunuz yepyeni Ghost Rider. Alternatif bir Ghost Rider yorumu bu da. Yepyeni bir karakterle dört teker üzerinde araba kullanan bir Ghost Rider bu. Ve Nisan ayına geldiğimizde yine bir hayat hikayesi. Bu sefer Arka Bahçe'nin bastığı Fantastik Dörtlü hayat hikayesini görüyoruz. Bu da bendeki sert kapak versiyonu. Bu hayat hikayesi çizgi romanları arkadaşlar, gerçek zamanda yaşlandığını görüyoruz süper kahramanların. Ve 10 yıllara bölünmüş şekilde tam bir hikayesini okuyoruz aslında. Bunlar da tek atımlık ciltler. Mayıs 2025'e geldiğimizde de Bundan yakın zamanda bahsettim. Bir seçki antoloji serisi olan Detective Comics 1000 ve Kara Karga'nın Image Comics'ten bastığı World Tree. Haziran 2025'te de yeni Ultimate evreninden çıkan ilk cilt olan Ultimate Spider-Man'i görüyoruz. Evli ve çocuklu. Temmuz 2025'te çıkan JBC yayınlarından Batman Kazandıran Kart. Bu da sert kapak versiyonu. Daha yeni bitirdim, okudum bunu da. Fantastik Dörtlü Galactus'un Gelişi. Bu da aslında ince bir cilt. 3 sayıdan oluşuyor sadece toplamda. Klasik Fantastik Dörtlü hikayesi. Galactus'un ilk defa gelişini konu alıyor. Eylül 2025'te çıkan Batman Failsafe. Bundan da yakın zamanda bahsettim. Chip Zdarsky serisinin ilk cildi. Devamı gelir mi bilmiyorum ama bunu da tek başına okuyabilirsiniz. Ekim 2025'te basılan Nightwing Işığa Doğru. Kanalda incelemesi var bunun. Göz atabilirsiniz. Ve Ultimate Evreni Başlangıç. Bu da yeni Ultimate Evreni ile alakalı ilk okuyabileceğiniz giriş ciltlerinden. Deadpool Marvel evrenini tekrar öldürüyor. Daha önce çıkan aslında Deadpool evrenini öldürüyor'un devamı gibi niteliğinde ama bağımsız da okunabilir. Evet, Kasım sene sonuna doğru geldiğimizde de JBC'nin bastığı Batman Ailede Bir Ölüm, ancak bende İngilizce versiyonu var. Bunu da yakın zamanda okudum. Yine yeni Ultimate evreninden Ultimate X-Men Korku ve Nefret. Ve son olarak da koleksiyonuma en son yeni kattığım Spider-Punk Yasaklananların Savaşı. Spider-Punk karakterinin ilk basılan çizgi romanı. Evet, koleksiyonuma eklediklerim bu kadardı arkadaşlar. Şimdi bu sene içerisinde çıkan ancak koleksiyonuma henüz ekleme fırsatını bulmadığım ya da eklemeyi tercih etmediğim belki ciltleri sıralayacağım. Ghost Rider cilt 1 zincirinden boşanmış. Aslında bu elime ulaşacak arkadaşlar. Ghost Rider okumak istiyorum özellikle. Bu karaktere giriş yapmayı düşünüyorum. Felix'in bastığı Thor Vikingler cildi. Batman Dylan Dog cilt 1. Batman Bir Kötü Gün Penguen. Bu da aslında topluyorum ben Bir Kötü Gün cildi serilerini ama iki cilt daha var sanırım JBC'nin basacağı. Onları da bastığında hepsini tamamlayıp size de genel bir değerlendirme yapmak istiyorum. Daredevil Klasik Cilt 1. Ghost Rider Korkunun Kendisi. Yine bir Ghost Rider cildi. Ancak Korkunun Kendisi yine yan hikayesi olarak düşünebilirsiniz. Superman Dünya farklı ülkelerden yazar ve çizerlerin katkıda bulunduğu bir ciltti bu da. Tabii ki Türkiye'de var katkıda bulunanlar arasında. Yine Image Comics ciltlerinden Göl Kenarındaki Hoş Ev. Bunu da aslında alıp değerlendirmeyi istiyorum. Batman Bir Kötü Gün Ra's al Ghul. Dediğim gibi bunları tamamlayıp kanalda değerlendirmeyi düşünüyorum.
Kral Deadpool Cilt 1, Doctor Strange Cilt 1 Evren Boyunca, yeni Doctor Strange serisi, Arka Bahçe'nin bastığı. Iron Man Cilt 1 kendi kendini yetiştirmiş, yine Arka Bahçe'nin bastığı yeni Iron Man serisi. Aslında fasikül olarak basıldı ama King Conan'ı da buraya ekledim. Çünkü bunu bir kutulu versiyonu yaptılar. Eğer Conan okumak isterseniz buna da bir göz atabilirsiniz. Marmara çizgiden çıktı. Flash Zagor, Balta ve Yıldırım. Punisher Sovyet. Evet, bunların dışında bazı yeni yayın evleri katıldı 2025'te çizgi roman sektörüne ve bağımsız eserler bastılar. Bunu da sadece kısaca bir bahsetmek istedim. Paralel Evren Yayın Evi'nin bastığı Dünyanın Ortasında Yapayalnız ve Volto Kitap Yayın Evi'nin basmış olduğu Alva Gecenin İçinde, Gölge Gözler ve Yastık Adam ciltleri basıldı. Söylediğim kurallar çerçevesinde benim listem bu şekildeydi. Atladıklarım olursa aşağı yazabilirsiniz. Ve şimdi tavsiyelerimize geçelim. Öncelikle Marvel Comics'ten tavsiye edebileceğim hayat hikayesi ciltleri. Bunlar tek atımlık oldukları için ve tamamen bağımsız okunabildikleri için güzel bir tavsiye olurdu. Çok güvenli bir tavsiye olurdu. İnsanlar daha çok Örümcek Adam'ı beğenmiş gibi ama açıkçası ben Fantastic Dörtlü'yü de çok sevdim. Anlatımda biraz sıkıntılar var. O konuda okurken ben de bazı yerlerde zorlandım ama daha bir bütün bir hikayeyi anlatıyor gibi geldi. O yüzden hoşuma gitti. Belki biraz da Fantastic Dörtlü okuyasım var o yüzden. Ancak bunlardan ziyade yine tek atımlık okunabilecek Doktor Doom cildini ben çok beğendim arkadaşlar. Yani burada bilindik işte Avengers karakterleri, Marvel karakterleri çok fazla yer almıyor. Daha çok fazla bilmediğimiz karakterler var. Ancak Doktor Doom hakkında çok bir şey bilmeseniz de okuyabileceğiniz bir cilt. Evet, bundan önce Doktor Doom'un yaşadığı bazı şeyler de var. Bundan bahsediyor bazı yerlerde. Ancak ben bu yazarın yaptığı işi çok sevdim. Çok beğendim. Yani özellikle yazım olarak da çok başarılı buldum. Salvador Larroca'nın çizimlerini de çok beğendim. Ve konunun en son çok güzel bir şekilde bağlandığını düşünüyorum. Ortalarda biraz yavaşladığı yerler var cildin ama çok beğendiğim bir cilt oldu. Ancak size en fazla tavsiye edebileceğim cilt Ultimate Spider-Man. Bu da dediğim gibi yeni Ultimate evreninin ilk basılan cildi oldu. Özellikle bilmiyorum, ben biraz da yaş itibariyle <laughs> orta yaş olunca kendime yakın buldum. Yani böyle evli çocuklu bir Peter Parker'ı, Örümcek Adam'ı gördüğümüz bir hikaye. Burada da biraz daha karakterlerin ilişkilerini oturttuğu bir cilt olduğu için, tabii bu bir seri olacağı için devam cildi de gelecektir. Belki genç okurlar biraz yavaş olduğunu düşünebilir ama benim bayağı hoşuma gitti. Ama tabii bunu okumadan önce de bağlantılı bir cilt olduğu için Ultimate evreni başlangıça bir göz atabilirsiniz. Kısacası seri olarak Ultimate Spider-Man tavsiye ediyorum. Tek atımlık bir cilt olarak da Doktor Doom'u tavsiye ediyorum size. Gerçekten hiç kötü adamlığından <laughs> taviz vermediği bir cilt diyebilirim. O yüzden hoşuma gitti. DC tarafında da size tavsiye edebileceğim, aslında listemde çok fazla DC olmadığı için biraz kısıtlı olabilir ama evet, yine kanalda ilk incelemesini yaptığım Nightwing cildini tavsiye edeceğim. Modern bir çizgi roman olarak gerçekten çok başarılı. Bu seriyi kesinlikle tavsiye ediyorum. Ama bundan önce okuyabileceğiniz, hazır basılmışken Ailede Bir Ölümü de tavsiye ediyorum. Hatta belki Nightwing karakterini burada da gördüğümüz için, daha öncesini konu alan bir hikaye olduğu için buradan başlayabilirsiniz. Ama modern bir şeyler okumak istiyorsanız Nightwing Işığa Doğru benim tavsiyem olacak. Son olarak Image Comics'ten zaten bir tane okudum ama yani Göl Kenarındaki Evi henüz okuyamadım. World Tree'yi çok tavsiye ediyorum size. Bu da cyberpunk tarzı bir hikaye diyebilirim. Özellikle böyle Black Mirror gibi hikayeleri seviyorsanız, bu da dizi tarzında ama böyle farklı hikayeler yerine tek bir hikayeyi konu alıyor. Oldukça heyecanlı bir hikayeydi. Ve çok yeni bir haber de bunun Netflix adaptasyonu yapılacak. Sanırım bir animasyon olacak. Bu açıdan da cazip bir tarafı var. Ancak bunu yetişkin okurlara tavsiye ediyorum. İçinde tabii işte biraz cinayet veya çıplaklık gibi şeyler var. Biraz daha yetişkin okurlara hitap ediyor. Bu şartla tavsiye ediyorum yani size. Evet, senenin bir özetini çıkarmış olduk. Seneye belki biraz daha bağımsızlara girebilirim. Bağımsız eserlere değer verebiliriz belki seneye. Peki bu sene çıkan Türkçe çizgi romanlar arasında sizin en beğendiğiniz hangisi? Aşağıda yorumlara yazın. 2026'da size sağlık, mutluluk, başarı diliyorum. Videoyu kapatırken buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdaki abone ol ve beğen tuşlarına tıklamayı unutmayın. Siz de yoğun geçen gününüze bir çizgi molası vermeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.